Şefaatin hak olduğuna dair göstereceğimiz sekizinci Kur'an delili Zuhruf suresinin seksen altıncı ayeti kerimesidir. Bu ayeti kerimede şöyle buyrulur. Estaizu billah. Ve la yemlikullezine yed'ûne min dûni şefâ'a. Allah bırakıp da ibadet ettikleri şeyler şefaate sahip değildirler. İlla men. Şefaate ancak o kimse sahiptir ki şeyde bil hakkı ve hum ya'lemun, bilerek hakka şahitlik etti. Manaya bir daha dikkat kesilelim. Allah bırakıp da ibadet ettikleri şeyler yani putlar şefaate sahip değildirler. Şefaate ancak bilerek hakka şahitlik edenler sahiptir. Şimdi bu ayet-i kerime üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayet-i kerimenin başında وَلَا يَمْلِكُ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ الشَّفَاعَ. Allah bırakıp da ibadet ettikleri şeyler şefaate sahip değildirler buyurulmuş. Allah bırakıp da ibadet ettikleri şeyler putlardır. Müşrikler putların kendilerine şefaat edeceklerine inanıyorlardı. Bu ayeti kerimeyle onların inancının yanlışlığı ortaya konulmuş ve putların şefaat hakkı olmadığı bildirilmiştir. Daha sonra illa men, ancak o kimse müstesna denilerek istisna yapılmıştır. Bu istisnadan anlıyoruz ki ayetin devamında gelecek olan kimseler şefaat hakkına sahiptirler. Peki kimdir onlar? Ayetin devamı bunu beyan eder. Şeyde bil hakkı ve hum ya'lemun, bilerek hakka şahitlik edenler. Hakka şahitlikten murat Allah'tan başka ilah olmadığına şahitliktir. Bilerek bu şahitliği yapanlar da başta melekler, peygamberler ve derecelerine göre salih kullardır. Bakın ayetin açık beyanıyla bilerek hakka şahitlik edenler şefaat yetkisine sahip olacaklardır. Bu manaya kendi yorumumuzu falan da katmıyoruz. Ayetin kelime manası bu. Hangi tefsiri ya da hangi meale baksanız bu manayı bulursunuz. O halde şimdi şefaati inkar edenlere bazı sorular soralım.
Ayet-i kerimede Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleri şeyler yani putlar şefaate sahip değildirler. Şefaate ancak bilerek hakka şahitlik edenler sahiptir buyurulmuştur. Demek şefaat haktır ve hakka şahitlik edenlere mahsustur. Şimdi şefaati inkar edenlere soruyoruz. Sizler bu ayet-i kerimeye nasıl mana veriyorsunuz? Yoksa biz ayet-i kerimeye yanlış mı mana veriyoruz? Ayet apaçık bir şekilde şefaat hakkını bilerek hakka şahitlik edenlere tahsis ederken sizler nasıl oluyor da şefaati inkar ediyorsunuz? Bakın, şefaati inkar etmek ayeti inkar etmektir. Ayeti inkar eden de küfre girer. Küfre girmek için tek bir ayeti inkar etmek kafidir. Şefaat Kur'an'ın ayetleriyle sabittir. Bunu inkar, ayetleri inkardır. Artık bundan sonrasını şefaati inkar edenler düşünsün. Sevgili kardeşlerim, şefaatin hak olduğuna dair sekizinci delilimizi burada sonlandıralım ve şimdi Kur'an'dan dokuzuncu delilimize geçelim.